Bugün Brawl Stars diye bir tane oyun var. Bilenleriniz de vardır, bilmeyenleriniz de vardır. O nedense mega kutularda biliyorsunuz karakter verme çok az. Ben bir 4-5 gün önce arkadaşlar bir tane hesabımda iki tane mega kutu açtım üst üste. Hiçbir şey çıkmadı. Ama büyük kutulardan basıyorum, karakter çıkıyor bazen. Bazen de çıkmıyor. Küçük kutulardan da aynı şekilde bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor arkadaşlar. Bu yüzden mega kutular bitmiş. Yani mega kutuları artık ben bugün de açtım, ondan da 5 yazdı yani. Yeter ya. Yani bundan sıkılanlar arkadaşlar, Supercell'e söylüyorum. Ne olur, ne olur şu Brawl Stars'ta biraz karakter ver ya. Ne olursun ya, ne olursun ya. Yani hiç hiç vermezsen oyunun azalır yani diye düşünüyorum. O yüzden yani biraz mega kutulardan da ver. En az arkadaşlar benim bir ay önce mi 2 ay önce mi ne sadece Lou çıktı bak. Hadi Lou da güzel bir karakter ama yani bir tane veriyor arkadaşlar. Ondan sonra en az 4-5 ay sonra veriyor. Yani Brawl Stars bitmiş. Hani oynanabiliyor, her şey yapılabiliyor ama yani mega kutulardan vermemin anlamı ne ya? Anlamı ne? Yani niye vermiyorsun? Versen ne olacak? Yani biraz karakter versin. Herkes artık oynayabiliyor. Çünkü arkadaşlar ben bir yerde gördüm. Diyor herkes oynuyor, oynuyor, oynuyor. İlkten hani karakter çıkmıyor diye üzülüyorlar. Sonra yapıyorlar, yapıyorlar, yapıyorlar. Abicim bu mega kutudan da yani yazar diyor. Bir basıyor, bir bakıyor 5 yazıyor. Bu yüzden dolayı arkadaşlar hiç kimse bu oyunu sevmiyor ve siliyor. Karakter çıkmama sebebiyle. Bu yüzden de arkadaşlar Supercell'e yeniden söylüyorum. Ne olur biraz karakter ver. Arkadaşlar şu anda oyunu biliyorsunuz Skuvak diye bir şey gelecek. Karakter. Onu da yani beleşe verse daha güzel olmaz mı arkadaşlar? Hani beleşe de verebilir, beleşe de vermez de taşla falan alabilir. Benim taşım zaten yok. Ama olsun yani. Bir de arkadaşlar genelde hep bayramlarda biliyorsunuz mega kutular veriyor. Ama nedense altın bayramında vermişti. Şimdi ise vermiyor. Yani bugün 19 Mayıs. Bunu herkesin kutluyorum arkadaşlar. 19 Mayıs'ta da mega kutu vermedi. Bundan sonra bir tane daha bayram vardı, hatırlamıyorum.
Onda da vermedi. Yani sadece altın gününde niye verdi? Saçma yani. Neyse arkadaşlar, kanalımla arkadaşlar pardon, şunu da yeniden söyleyeyim. Ne olur karakter ver Supercell. Yoksa oyunun bitecek yani. Bir kişi bile oynamayacak. Ben de yani karakter çıkmaksa oynamayacağım. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.